Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Vidasız montajlı duvar raylı sekizli askılar altmış dokuz lira. Küçük boy hurçlar geliyor otuza yirmi ve yirmi ölçülerinde yirmi beş lira. Benante yuvarlak sunum tepsileri kırk dokuz lira. Triatlon sayaçlı atlama ipi otuz dört doksan. Ahşap halatlı üçlü rustik avizeler yüz seksen dokuz lira. Tütsülükler geliyor otuz dokuz lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar üç yüz yirmi dokuz lira. Seramik oval fırın kabı elli dokuz lira. Uzanma aparatı yetmiş dokuz lira. Kapaklı tekli karaflar doksan dokuz lira. Bambu sunum tepsileri yüz yetmiş dokuz lira. Görseldeki küçük kanaviçe kiti yirmi beş kırk. beş parça banyo seti yüz otuz dokuz lira. Simbo'dan çok amaçlı üçlü raf yüz otuz dokuz lira. Rakun ve tilki figürlü kalemlikler yetmiş dokuz lira. kırk beşe kırk beş ölçülerinde peluş kırlent kılıfları yüz sekiz lira. dört litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere elli dokuz lira. yirmi altı santimetre çapında Paşabahçe renkli servis tabakları otuz yedi elli. yirmi dörtlü dikiş seti geliyor on dokuz doksan. Silikon kızartma maşaları seksen dokuz lira. Metal ayaklı yemek masaları bin dört yüz doksan dokuz lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası altmış dokuz lira. İki bezli üçgen mop temizlik seti yüz seksen dokuz lira. Çift katlı porselen baharatlık takımı yüz yetmiş dokuz lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri beş yüz doksan dokuz lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor üç bin milim hacimli yirmi dokuz lira. üç yüz santimetre boyun askılı otomatik terzi mezurası kırk dokuz lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte on doksan. Plastik kapaklı buz kalıbı kırk dokuz lira. Kancalı iki adet banyo rafı yüz yetmiş dokuz lira. Paslanmaz çelik sarımsak eziciler elli dokuz lira. Görseldeki kupalar kırk dokuz lira. Amerikan servisler kırk dokuz lira. İkili yastık kılıfları altmış dokuz lira. Yuvarlak salata kaseleri kaşıklı set yüz on dokuz lira. Kare tepsiler yetmiş dokuz lira. yirmi beşe kırk ölçülerinde oval kaydırmaz tepsiler otuz yedi elli. otuz beşe yüz otuz beş ölçülerinde keten görünümlü runnerlar otuz dokuz lira. iki litre hacimli plastik sürahiler kırk dokuz lira. Profesyonel bıçak bileyici üç açılı otuz altı lira. Grand kaşıklıklar yüz yetmiş dokuz lira. Karaca'dan tuzluk ve biberlikler iki yüz yetmiş dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki kırlent kılıfları kırk dokuz lira. beş kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinası üç yüz doksan dokuz lira.
Vantuzlu su giderli sabunluklar yirmi dokuz lira. Ceviz ve badem fındık kıracağı altmış dokuz lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları on dokuz lira. Çok amaçlı yan sehpalar yüz otuz dokuz lira. Dekoratif şık tütsülükler yüz doksan dokuz lira. sekiz yüz milim hacimli French pressler yüz seksen dokuz lira. kırk ikiye altmış sekiz ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi iki yüz lira. Bulaşık kurutma örtüsü koyu gri renkte kırk dörte otuz altı ölçülerinde doksan dokuz lira. Çay bardağı ve çay tabağı seti on iki parçadan oluşan set iki yüz yirmi dokuz lira. Gürültü engelleyici çamaşır makinesi stoperleri altmış dokuz lira. Sebze doğrayıcılar geliyor yüz kırk dokuz lira. on altı litre hacimli organizer kutular yüz on dokuz lira. Kapaklı şişe ucu yirmi dokuz lira. Silikon nihaleler yetmiş dokuz lira. Ayaklı kek tabakları doksan lira. Atlı karınca müzik kutuları yüz yirmi dokuz lira. üç yüz altmış beş cc hacimli meşrubat bardakları on yedi doksan. Teleskobik çekçekli cam silme aparatı yüz on dokuz lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor elli dokuz elli. üç yüz yetmiş cc hacimli lav meşrubat bardağı on dört elli. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah yüz on dokuz lira. otuz altı santimetre çapında ahşap saplı gözleme tavaları üç yüz on dokuz lira. Altılı bardak altlıkları geliyor elli dokuz lira. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde altmış beş lira. beş raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte beş yüz doksan dokuz lira. yüz yirmiye yüz seksen ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar iki yüz kırk dokuz lira. Biblo mumluklar geliyor seksen dokuz lira. Oda aydınlatma sistemi Full R G B renkte iki yüz yetmiş dokuz lira. Demlematikler on üç elli. Dekorlu kokulu mum bardaklar yirmi dokuz lira. Görseldeki el çantası altmış dokuz lira. Görseldeki hasır sepetlerin adet fiyatları altmış dokuz lira. dört nokta sekiz litre hacimli kapaklı saklama kabı kırk dört doksan. Dekoratif yuvarlak tepsiler yüz seksen dokuz lira üçlü set şeklinde. Desenli meşrubat bardakları yirmi iki elli. Beyaz saksıda yapay çiçek doksan dokuz lira. Retro konsollar geliyor, görseldeki ürün dört yüz doksan dokuz lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı iki yüz lira. otuz sekiz litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri yüz on dokuz lira. Sensörlü gece lambaları elli dokuz lira. yüze iki yüz ölçülerinde tek kişilik penye çarşaf lastikli pamuk beyaz renkte yetmiş dokuz lira. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor, üç adet hurç elli dokuz lira.
Bayan modal atletler otuz dokuz elli. Görseldeki kolyeler yirmi dokuz elli. bir litre hacimli kulplu desenli yağlıklar yirmi dokuz doksan. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri dört yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik fincan takımları iki yüz yirmi dokuz lira. Mutfak makası yüz yirmi dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çift taraflı cam siliciler geliyor yüz on dokuz lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar doksan dokuz lira. Balkon çamaşır askıları yüz kırk dokuz lira. Çamaşır yıkama fileleri on dört elli. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte yirmi dokuz lira. Portmanto ve duvar askılıkları yüz yetmiş dokuz lira. üç yüz seksen milim hacimli çelik termoslar yüz elli dokuz lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı otuz dokuz lira. üç yüz seksen milim hacimli koyu renkte gri kupalar kırk dokuz lira. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları yetmiş dokuz lira. otuz iki on yedi santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları yüz iki yüz elli gram makrome ipi yirmi dört tel tarama otuz beş lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte elli dokuz lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler yetmiş beş lira. Tekli sarkıt avizeler elli dokuz lira. üç yüz elli milim hacimli emaye kupalar yüz yirmi dokuz lira. Örgü aparat seti on dört doksan. İki katlı metal patates ve soğan kovaları iki yüz yetmiş dokuz lira. yüz seksene yetmiş ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası bin üç yüz doksan dokuz lira. elliye yetmiş yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları otuz dokuz lira. Otomatik şarjlı damacana su pompaları yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar elli beş lira. Oturma minderleri yüz elli dokuz lira. Sekizli standlı baharatlıklar gelecek gri renkte iki yüz dokuz lira. yüz on bir adet kuru yemiş baharat ve bakliyat kavanoz etiketi elli dokuz lira. on ikili mini kek kalıbı seksen dokuz lira. Döküm narenciye limon sıkacağı altmış dokuz lira. Güçlü yapışkan kancalar yirmi dokuz lira. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası sekizli set yüz yirmi dokuz lira. üç fonksiyonlu çelik duş başlıkları elli lira. Görseldeki dresuarlar iki yüz seksen dokuz lira. Yatak ve koltuk üstü laptop masaları iki yüz kırk dokuz lira. yüz on santimetre boyunda yapay yapraklı üç gövdeli bambu ağacı yüz doksan dokuz lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi üç yüz on beş lira. Çift taraflı gözleme et tavası iki yüz kırk dokuz lira. İster et pişir ister gözleme yap.
Paslanmaz çelik rendeler altmış dokuz lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar yirmi dokuz lira. Erkek modal atletler kırk beş lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.